İsmim Recep Çakıcı, bilgisayar mühendisliğinde okuyorum. Türk Halk Bilimi Topluluğundayım.
Geçenlerde Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek'in açıkladığı bir paket duyuruldu. Bu paketin adı Kamuda Tasarruf ve Verimlilik Paketi. Paketin içerisinde aslında eğitimden sağlığa birçok alanda kısıtlamaya gidildiği görülüyor. Birçok okulun yaz okulunun kapatıldığı, ikinci eğitim programlarının kaldırıldığı bir durum var. Siz bu kamu tasarruf paketini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Bakan Şimşek ekonomiye çare olarak da sunuyor aslında bir yandan bu paketi. Bu bağlamda nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce krizi çözecek bir şey mi? Ne için ortaya konuyor?
Aslında düzgün uygulanabilse veya düzgün şartlar altında uygulanabilse çok güzel gelebilecek bir paket. Çünkü cidden kamuda çok gereksiz harcamaların da olduğu, sermayeden hiçbir şeyin alınmadığı ve biz öğrencilere, halka, işçilere çok fazla yüklenilen bir durumla karşı karşıyayız halihazırda. Bunu yapan iktidarın da bulunduğu konum belli. Bunun üzerine bir de bu tasarruf paketinin aslında halkı rahatlatan, öğrencileri rahatlatan bir konumda olmayacağı sonucunu zaten en başta biliyor konumdaydık. Halihazırda yaşadığımız sorunlar var. Hem ODTÜ üzerinde hem genel Türkiye'deki ekonomik kriz üzerinde de çok fazla yaşadığımız durum var. Bunlar üst üste gelince zaten bu paketten aslında bizim için bir şeylerin çıkmayacağı böyle net görülebiliyor. Yani zaten halihazırda hem okullardaki hem üniversitelerdeki herhangi bir durumla bize bütçe yok deniyor. İşte ringler konusunda öğrencilerin sürekli mağdur edildiği, sürekli 2-3 yıllık süreçte ring sorunlarının hala devam ettiği, artarak devam ettiği, yemekhanedeki sorunların hala devam ettiği, KYK'lardaki işte fiyat artışları, işte bursların hala belli bir seviyenin üstüne çıkamıyor oluşu, öğrencileri rahat ettiremiyor oluşu. Halk tarafında da asgari ücretin durumu, halkın büyük bir kısmının asgari ücretle çalıştığı, diğer bir kısmının orta sınıfın artık yavaş yavaş yok olmaya başladığı, aradaki gelir dengesizliğinin artmaya başladığı bir dönemde. Belki cidden düzgün uygulandığı durumda bu gelir adaletsizliğini dağıtabilecek, düzenleyebilecek bir konumdayken ben bunu çok gerçekçi bulmuyorum. Üniversitelere gelen durumlar, işte yaz okullarının bazı üniversitelerde açılmıyor oluşu, öğrencilerin mağdur ediliyor oluşu. Diğer yandan yurtlardaki sorunlar, bugün yurtlara ödediğimiz miktarlar bir öğrenci için çok fazla, aileler için bir yük oluşmaya başlıyor. Artık hem okumak hem eğitim almak, çok daha fazla çalışan öğrenciyi görmeye başlıyoruz. Hem okuyan hem çalışan öğrenciler. İkisini bir arada götürmeye çalışan öğrenciler. Ben bir sahne topluluğundayım. Bu işte onun getirdiği sorunlar var. Biz öğrenciler için bir şey yapmaya çalışıyoruz. Öğrenciler için bir ürün ortaya koymaya çalışıyoruz. Ama bunun getirdiği bize mali yükler çok fazla oluyor. Okulun zaten verdiği ödenekler çok kısıtlı. Aslında biz Belirli bir geçimimizi sürdürebilmek, sahne performansımızı devam ettirebilmek açısından bir şekilde gelir yaratmak zorundayız. Herhangi bir konum için. İşte hem dekorlar olsun, kostümler olsun, en basit yerlerden konuşuyorum. Bunlar için bile gelir kaynaklarına ihtiyacımız var. Bunun üzerine bizim okuldan aldığımız miktarın hiçbir şeye yetmiyor oluşu, sadece işte bir günlük masraf bile oluyor oluşu orada bizi çok kötü etkiliyor. Biz burada ne yapabiliriz? Öğrencilere mecburen işte bilet fiyatlarıyla bunu dengelemeye çalışıyoruz ama bu asla istediğimiz bir durum değil. Biz kendimizi sıkıyoruz. İşte nerelerden kısabiliriz, öğrencilere ne kadar bunu yansıtmamaya çalışabiliriz. Çünkü belli bir dayanışmanın onların da olduğu durum biliyoruz. Daha ulaşılabilir bir sanat için, daha ulaşılabilir bir tiyatro için, müzik için, danslar için biz buna bu kadar emek sarf ediyorken gelinen durum bizi çok sürüncelemede bırakan bir durum. Ben daha çok işte kendi topluluğum üzerinden anlattım aslında. Ama bunun her yere yansımasını göreceğiz. Belki işte yıl sonunda burslardaki artış miktarlarının enflasyonla hiç uyuşmayan bir yerde olduğunu da göreceğiz bu kamuda tasarruf planıyla. İşte üniversiteye verilen bütçelerin daha da kısıldığını göreceğiz belki. Bunun bize yansıması da direkt yemekhanelerden olacak, personel eksikliklerinden olacak.
Topluluk açısından kamuda tasarrufun etkileri neler oluyor? Ekonomik anlamda yaşanan bu krizin kendisinin etkileri ne oluyor? Onu biraz anlatabilirsin.
Yıllardır topluluğa ödenen miktar hala aynı. 3000-3500 gibi komik bir rakam. Bu ta 2010'lardan belki daha da öncesinden gelen bir miktar. Ve biz zaten bu miktarla topluluğun çeşitli giderlerini karşılamakta zorlanıyorken bir de üstüne halihazırda bu kamuda tasarruf paketi yokken gelen sorunlarımız da var. Ne gibi bu sorunlar? Personel eksikliği, işte öğrencilerin en basit beslenme, barınma gibi sorunlarının getirdiği yükler var zaten bütün öğrencilerin üzerinde. Bunun topluluğa etkileri var. Ne gibi bunlar? İşte öğrenciler çalışmak zorunda kalıyorlar. Yani ya özel ders verenler var ya da farklı yerlerde sahne alan insanlar var. Yine aynı yerden staj yapmak isteyen, aslında istediği yerlerde staj yapmak isteyen fakat bunu en azından para kazanmak zorunda da olan ve belki yapmak istemeyeceği yerlerde staj yapan insanlar var. Bunun kaygıları varken işte yurtların ücretleri, işte yemekhane ücretleri, ringlerin durumu ortadayken bir insanın sanat yapabiliyor olması, gerekli koşullar sağlanamadığı durumda zaten zor oluyor. İnsanlar kendi kaygılarının içinde boğuluyorlar. Sonrasında bunun getirdiği ben sanat yapacağım, ben eğleneceğim, gençlik dönemimdeyim, istediklerimi ortaya koyabileceğim, düşüncelerimi ifade edebileceğim alanların kısıtlanıyor oluşu da insanları çok kötü yerlere de etkiliyor. Aynı anda işte bu bireysellikten gelen topluluğa yansımaları, bir de topluluğa direkt olan yansımalar var. Hafta sonu işte sahne alacağımız yerlerde personel eksikliği olduğu, personel eksikliğinden ötürü de hafta sonu sahne alamayacağımız söyleniyor. Bir sahne topluluğuyuz.
Oyunu oynayacağımız amfide biz bir kere veya iki kere ancak prova alabiliyoruz. Bunun yükleri var. Psikolojik olsun, hem sahnede yapılan üretimin getirdiği eksiklikler de var. Bu insanları asla tatmin etmiyor zaten. Halihazırda bu kamuda tasarruf paketinden önce bunlar varken bir de kamuda tasarruf paketinin getirdikleriyle beraber neler olacağı, işte bu personel eksikliğinden, bütçe eksikliğinden yemekhanenin geldiği durum, ringlerin geldiği durum, amfilerin geldiği durum ortadayken bir de bunun eklenmesiyle nereye gidecek bu artık? Biz ne kadar bunlara dayanabileceğiz? Biz asla prova alamayacak mıyız? Gibi bu dertlerin bir topluluğa, bir topluluktaki insanlara, bir öğrencilere yükleniyor olması zaten çok büyük bir sorun.
Biraz buraların çözümünü, yani bu kadar alışılagelmiş bir ekonomik kriz ve onun katmerlenen bir durumu var ortada. İşte Orta Vadeli Program, 12. Kalkınma Planı ve bugün de aslında kamu tasarruf paketiyle görüyoruz. Buranın çözümünü nerede, nasıl görüyorsun? Yani sizin hem yaşadığınız günlük sorunlar, toplulukta yaşadığınız sorunlar ve bizim hayatımızda yaşadığımız çeşitli ekonomik sorunlar nasıl çözülecek sence?
Bunların çözümü aslında biraz bizden de çıkan noktaları var, bize değinen noktaları da var. Ben bize değinen noktalarından biraz, biraz bahsedeyim. Bizim yapabileceklerimizden belki biraz bahsedebilirim. Ya bir, toplulukların dayanışmasının artıyor oluşu ve bunun işte getirdikleri çok büyük artılar var. Yani herhangi bir topluluğa bizde olmayan bir şey için gittiğimizde onların bize yardım ediyor oluşu, sahnede onlara yardım ediyor oluşumuz hem manevi açıdan hem fiziksel açıdan çok büyük katkılar sağlıyor. Yani yanında ben bu sorunlarla tek başıma uğraşmıyorum. Bana yardım eden insanlar var. Benimle aynı sorunları yaşayanlar var. Ben onları anlayabiliyorum. Onlar beni anlayabiliyor. Ve birlikte bir çözüm üretebiliriz. En azından çözüm üretmesek bile bunu beraber düşünüyor olmak, bunların getireceği çözümleri birlikte deniyor olmak çok büyük bir adım olacaktır. Bunlar konusunda işte bilinçleniyor olmak da aslında bunları getiriyor. Böyle sorunlar çok büyük bilinçlenme yollarını da açıyor. Biz bu sorunları yaşamasak belki de küçük sorunlarımızda, küçük dertlerimizde yine ne kadar küçük olduğu tartışılır. İşte geçim kaygısı gibi, barınma, bunların ne kadar küçük olduğu tabii ki çok büyük tartışılır. Ama bunun işte sahneye getirdikleriyle çok konuşmayacaktık aslında da bu artık tamamen topluluğun direkt etkilediği, bireylerin topluluğu etkilediği değil de topluluğun bireyleri etkilediği sorunlar olmaya başladığında bunun çözümü topluluk olarak düşünmek, topluluklar olarak düşünmek, ODTÜ olarak düşünmek, dayanışmak olduğunu düşünüyorum. Bunun çözümlerinden biri bu. İkinci çözüm buna tepki koymaktır. Bu getirilen tasarruf paketinin içeriğine belki tepki koymak. Tasarruf paketinin gelmesi gerektiği noktalar var. Fakat bu noktalar asla eğitim olmamalı, asla temel ihtiyaçlar noktasında olmamalı. Barınma, beslenme, işte özgür yaşama haklarını elinden alma noktalarından veya işte vergilerin arttırılması gibi noktalardan bizi engelleyen yerlerden olmamalı aslında. Buna tepki konulabilir. Bununla alakalı işte Belki basın açıklamaları, belki işte daha bilinçlendirilebilecek, kamuda tasarruf paketinin içeriğinin ne olduğu, belki ne olabileceği üzerine tartışmalar yaratmak, bu alanda kamuoyu oluşturmak bizi bir yerlere getirebilir. Hem halkta bir dayanışma da oluşturabilir. Biz sadece ODTÜ açısından da düşünmemeliyiz, ODTÜ'deki topluluklar açısından da düşünmemeliyiz. Genel olarak da bunlara ne yapabiliriz noktalarından baktığımızda da o kamuoyu oluşturma, insanlar buna tepki koymalı ama nasıl koyacak? Cidden kamuda tasarruf paketinin olması gereken yerler var. Ne gibi o yerler? Biz şu an işte vergilerin tamamen halktan alındığı, orta sınıfın eridiği bir dönemde yaşıyoruz. Ama şirketlerin vergi indirimlerine uğradığı, çeşitli teşviklere maruz kaldığı yerlerde bizim uğradığımız bu vergi artırımları, işte personellerdeki işten çıkarmalar, maaşlardaki zamlar çok az kalıyor. Asgari ücretteki zamlar çok az kalıyor. Bunların getirdiği sorunlar belki daha çok dile getirilebilir. Emeklilerin halihazırda yaşadığı sorunlar var. Bunlar dile getirilebilir. İşte emeklilere bütçe yokken, öğrencilere bütçe yokken, kısaca halka bütçe yokken bu işte büyük şirketlere bütçe var, vergi indirimleri var. Bu doğru olmadığına dair bir kamuoyu oluşturulabilir. Buna dair işte fikirler üretilebilir. Bunun nasıl aşılabileceğine dair, bunun neler getirebileceğine dair.